Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bezim oradaysa temizliğim bitmiştir. Şimdi sıra geldi tabii ki kahve. Evet, paketi sizinle beraber açacağız. Tek elle nasıl açacağız? Neyse, ben e, kapağını açıp tekrar aranıza geliyorum. Kapağımızı açtık. Yeni kutumuz hayırlı olsun. Şöyle bir, biraz daha koyayım. Ben yoğun seviyorum. Biraz da şeker atacağım. Şekersiz bunu da içemiyorum maalesef. İçinde şeker var ama yine de içemiyorum. Şöyle atalım. Suyumuzu koyalım ve bugün pembiş pembiş takılalım. <laughs> Şöyle suyumuz kaynadı. Yaren bu arada dedesinin yanına gitti. Ee, karnını doyurdum. Ben kahvaltı yapmadım bugün. Nedense canım çekmedi, istemedi yani. O yüzden sadece Yaren'in karnını doyurdum. Bugün biraz da geç uyandık. Biz saat on birde uyandık. Şu an on iki. Yaren'in karnını doyurdum. O gitti. Ben de hemen ortalığımı toparladım. Topladım yani. Şimdi anca fırsat geldi kahveme. Şöyle toparladım her yeri. Bugün Altun gelir. Öyle bir konuştuk. Belki gelirim dedi. Kahve içeriz. Şöyle evim resmen botanik bahçesi oldu. Etraf bütün et şey oldu, çiçekler oldu. Burada var. Burada var. Orada var. Orada var. Masanın üstünde var. Her neyse, ben şimdi kahvemi içeceğim. Geçen bir arkadaş yazmış ki işte bu kahveyle ilgili söylemiştim. İşte Özlem getirmişti. iki paket daha var demiştim. İki kutu daha var demiştim. İşte demiş ki bitiremediğine göre bayağı bir getirmişti. Evet arkadaşlar, bundan e, neredeyse üç dört kutu getirmişti yani. Bir de e, şimdi düşünün, bu kahve bakın şu an bu kadar değil mi? Bir üç dört ay sonra anca şuraya kadar gelebilir. Çünkü ben e, pek kahveyle aram olmadığı için böyle arada içiyorum. O yüzden bir de tek başıma içtiğim için Şahin zaten sadece Türk kahvesi içiyor. Yani ondan bitiremiyorum ama yine de sağ olsun üç tane mi üç müydü? üç tane tam getirmişti. Biri de böyle şeyde açılmıştı. Valizde böyle kapağı patlamış. Şu kadarcık dökülmüştü. Geri kalanını bitirdim ben.
Bu da işte üç, üçüncü yani. Yine de teşekkür ederim benim kuzuma. Şimdi ben bunu alıyorum. Şöyle çiçeklerime karşı oturup bunu içeceğim. Ben kahvemi içtim ama aradan da baya baya bir zaman geçti. Saat şu an bir buçuk. Ve bakın kek yapacağız. Evet. Canım kek çekti. Uzun zamandır yapmamıştım. En son Ramazan ayında yapmıştım. Ama şimdi malzemelerimi çıkardım. Zaten fazla bir şey girmiyor biliyorsunuz. Klasik kek, süt, şeker, yağ, kabartma, vanilya, üç tane yumurta, bir de un. Şimdi ha bir de burada şöyle kalıbımı çıkardım. Bu kalıbı çok seviyorum. Çok güzel pişiriyor. Hatta kısır da bunda bazen şey yapıyorum. Çok güzel oluyor. Yaren daha gelmedi. Dışarısı resmen yanıyor. Yani başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yanıyor resmen. Ve bu kız daha yok. Yok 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 yok. Böyle kapıyı açtığın an dışarıdan alev gibi sıcak geliyor. En iyisi ben şimdi kekimi yapayım. Sonra küçük hanım gelir. Ha bir de yemek olarak ne yapsam ki onu da bilmiyorum. Şimdi buzluğa bakacağım. Köfte varsa öyle kızartma gibi bir şey yaparım. Yoksa bir şey yaparız yani. Şimdi kekime odaklanayım. Kekime odaklanayım. Odaklanmak ne ya? Kekimi yapayım ben en iyisi. Neyse şöyle sizinle beraber şekerimizi atalım. Şimdi tripodu ben şöyle yerleştireyim. Siz beni izleyin. Ben kekimi çırpayım. Yani sesi gelmesin diye orayı tabii ki böyle bir hızlandırayım. O zaman yapıyoruz. Şekerini koyduk. Onu gördünüz. Şimdi üç tane yumurtayı kıracağım. Bir. Yumurta kırmaktan nefret ediyorum. Var mı aranızda sevmeyen? Ben nefret ederim. Resmen nefret ediyorum. Hele özellikle şöyle elime geldiği zaman. Şimdi yumurtamızı kırdık. Bunu bir güzel çırpalım. Çırpıyoruz. Sizi hızlandırıyorum. Çırpma işlemi bitti. Bakın böyle köpük haline getirdim. Şöyle getirdim. Pardon. Şimdi e, yarım su bardağı sıvı yağ. Ben normalde yani normalde bir bardak da ben hep böyle yarım bardağı koyuyorum. Yağımızı koyduk. Bir bardak süt.
Sütümüzü de koyduk. Bir kez çırpacağız. Şimdi vanilyayı koyuyoruz. Allah'ım bir şey unuttum mu ya? Yo, yumurta koydum, şeker koydum. Sanki bir şey unutmuşum gibi. Vanilyamızı koyduk ve buradan şöyle bardakla koyacağım. Bardakta ha, kuru. Şöyle iki, iki buçuk su bardağı da un koyacağım. Şöyle bu ilki hep de döktüm buralara. Bunu çırpacağız. Bir tane daha koyuyoruz. Bir tane daha. Bir de kabartma tozu koyacağız. Şöyle kabartma tozu da koyduk. Çırpacağız. Şöyle kıvamı yeterli. iki su bardak un yeterli. Yani daha fazla şey olur. Böyle iyice mikseri çalıştırmadan şöyle saat yönünde çevireyim. Tamam. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Buraları da hep un yaptım. Şunları şöyle koyalım. Şöyle. Kalıba dökelim ve fırına. Önceden açtım. Ee, yüz yüz altmış derecede, hatta yüz elli yüz altmış, yani daha fazlasını şey yapmayın. Ben ağırdan pişmesini seviyorum. Altlı üstlü pişireceğiz. Şunları bir çıkarayım da. Buraya hep aktı. Şöyle.
Kalıbımı aldım. Şöyle yağ şeyimi aldım. Şöyle bunu yağlayacağız güzelce. Şu o kadar güzel bir şey ki bunu şeyden almıştım. Ee, Instagram'dan almıştım bir sayfada. Ama çok güzel bir şey. Böyle sıktığın zaman çıkıyor. Yoksa diğer türlü fır, tabağa koyuyordum. Sonra fırçayla şey yapıyordum. Bu çok güzel mesela. Gerektiği kadar sıkıyorsun. Böyle fırçasıyla beraber. Şöyle çok güzel. Kullanışlı yani. Beğendim. Fiyatı da on iki liraydı galiba. Şöyle spatulamızı aldık. Kekimizi koyuyoruz. Eşit bir şekilde. Şöyle. Bitti. Zaten eşit bir şekilde dağıldı. Hiç sevmiyorum şu spatulanın üstünde kalıyor ya. Şöyle yapalım. Şimdi bunu böyle bir iki defa böyle vurmam lazım ki kabarcıkları, şunlar var ya, onlar çıksın. Şöyle. Bakın şu top top olanlar var ya, nasıl göstersem size. Şurada balon balon şeyler var. Onları patlatmak için böyle vuruyoruz. Onlar da patlıyorlar. Tamam, bu şimdi fırına gitmeye hazır. Ee, bunu fırına gönderelim. Kendimizde şey yapacağım. Ee, dediğim gibi kızartma yapacağım. Evet. Ee, iki tane patates kızartacağım. Patlıcan, kırmızı biber, yeşil biber. Bir de böyle yuvarlak e, köfte halinde böyle köfteler yapacağım. Onları da önce suda haşlayacağım. Sonra kızartacağım. Birkaç defa yapmıştım. Tadı güzel olmuştu. Tabii ki burada yapmamıştım. Burada da şimdi sizinle beraber yaparız. O zaman bakın yine çıktı baloncuklar. Dövüyorum. O zaman ben bu keki şimdi fırına atayım. Hmm, Yaren daha gelmedi. Kekimizi fırına atalım. Sonra köfteleri yuvarlayalım. Ve kızartayım çünkü hafiften böyle acıktım. Kahvaltı yapmadım sabah. Yaren sadece yaptı. O yüzden acıktım.
Anne senin havuzunu hazırlayacak. Tamam. Biz nereye gittik? He?
Nereye gittin sen dedeyle?
Ya Zeynep'e dondurma verdik. Zeynep'e dondurma götürdük. Sipariş götürdük değil mi kızım? Ya.
Yaren.
Hı.
Hadi gel havuzu dolduralım. Banyoda dolduralım. Burası çok sıcak.
Gözüne gireni biraz şey, kenarını aldım ben. Şey yapıyordu böyle böyle.
Neyi?
Saçını şey yapıyor.
Bak bana Yaren. Bakayım dede ne yaptı. Bakayım.
Böyle şey oldu.
Ha şurası mı?
Ha orası. Ha. Gözüne giriyordu ya, ağzına gözüne. Bak güzel oldu değil mi kızım?
Gel. Gel hadi gel.
Hı.
Tamam dolduracağız hadi gel.
Hadi su doldur hadi. Tamam hadi anne su doldursun. Tamam.
Ama içeride dolduralım. Burası çok sıcak. Gel. Hadi al da gel içeri gel. Hadi hadi. Sürükle banyoya.
Hadi bay bay.
Hadi hadi bay bay dedi.
Hadi bay bay. Bay bay kızım. Hadi.
<laughs> Hadi. Diye.
Merhaba, ben geldim.
<laughs>
Anne, anne ne yapıyorsun sen?
Hadi geliyorum. Ne yapıyorum ben? Mama yapıyorum bize. Size şimdi bir şey göstereceğim.
Bak havucum var.
Bakın.
Bir havucum var. Hı, hı.
Dedesi havuz almış Yaren'e, değil mi?
Açamadım.
Açamadın mı? Kim aldı sana havuzu?
Hı hı.
Dede.
Dede.
Evet, şimdi biz Yaren'e içeride banyoda koyacağız. Yaren bir, bir şey bici bici yapacak. Bir de teyzeleri bakın. Yaren dur göstereyim dede ne yapmış, dur. Bir de dedesi Yaren'in buralarını kesmiş, önüne geliyor diye. Şuraları uzundu. Bak bak teyzoşlara. Bura, <laughs> buraları kesmiş iki taraftan.
Havucumu dolduruyorum.
Ne yapıyorsun?
Havucumu dolduruyorum.
Tamam. Hadi sen doldur bakayım. Hadi banyoya gidelim, orada dolduralım.
Oley.
Buralarını iki taraftan kesmiş. <laughs> Diyor gözüne geliyordu diyor. Almış kesmiş işte. Ne yaptım size göstereyim hemen. Hmm, burada yeşil biberimi doğradım. Havucumu doğradım. Bir de patatesimi doğradım. Bunları kızartacağım. Bir de e, patlıcan, kırmızı kapya biber ve
Çakal.
yuvarlak köfte de kızartacağım. Allah'ım. Nereye gittin sen dedeyle?
Saçını da kesmiş dedesi. Havuzda almış değil mi? <laughs> Daha yeni geliyor vallahi bakın. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Neyse ben şimdi hafif de şey e, kızartmaya başlayayım. Ne oldu? Bebek mi oldun sen? Havuzunu kaldır oradan. Hadi. Bakalım. <laughs> Kıtır kıtır yapmış dedesi. Ben şimdi gideyim. Kızartayım. Sonra köfteyi de kızartırız ve saat ikiyi geçiyor anneciğim, acıktım.
Ne var şurada?
Sen acıktın mı?
Ben şey istiyorum.
Ne istiyorsun? Şimdi havuzu bana doldurtturacak. Yemeğimiz hazır. Siz de zaten gördünüz. Sırayla hepsini kızarttım. Köfteyi de önce suda haşladım. Sonra yağda kızarttım. Patatesi de bol yaptım. Çocuklar seviyor. Elif'le Yaren. Burada da kekim çok güzel oldu. Sevmiyor mu? Kekim çok güzel oldu ama şu altı böyle kabarmıştı ya. Bunu altını böyle çevirince burası ortadan kırıldı. Ama olsun yine de bakın şöyle göstereyim, mis gibi oldu.
Sevmiyor mu? Karpuz, kavun. Bahçeden salatalık getirdim. Domates doğradım. Şimdi geliyormuş Altun. Gelsin beraber yiyelim çünkü ben artık acıktım.
Altından.
Neden gelmesin? <laughs> Hayır hayır diyor, Altun gelmesin. Öyle işte. Geliyormuş. Bu kız da ne yaptı biliyor musunuz? Havuzu doldurturdu bana banyoda. Oraları mahvetti, ıslattı. Oynayacağı kadar oynadı. Şimdi üstünü değiştirdim. Yani üstünü giydirdim daha doğrusu. Gelmiş burada moralsiz oturuyor. Ne oldu? Ne oldu? Nerede o neşeli Yaren? Merhaba. Ben geldim. Nerede o Yaren? Senin saçını yerim. Dede sana saç mı kesti? Ne yaptı dede? Çok ciddiyiz teyzeleri. Teyzeleri. Gel aşkım gel. Kalk kalk, anne, anne sana kulağına bir şey söylesin. Gel kulağına söyle. Şimdi altın, altın halaya dedim sana süt getirecek. Süt içmeyen Yaren dolabın e, dolabı açıyor. Anne ben süt istiyorum. Anne ben süt. Geçen Filiz abla çilekli süt getirmişti. Ondan istiyor.
İstemiyorum.
Ne istiyorsun Yaren? Sen ne istiyorsun? Kapatayım mı? Aa çok ayıp. Şu an elimi düğmeye basmaya, bastırmaya çalışıyor. Kapatayım öyle mi? Ama teyzeler küser bize. Küssün mü? Tamam o zaman. Teyzeler küsün Yaren'i. Yaren diyor ki kapat. Gel öpeyim seni. Gel aşkım. Gel öpeyim. Keyfi yerinde yok. Tamam anneciğim tamam. Gel benim kuzum gel gel gel. Hadi kapat o zaman. Düğmeye bas kapansın. Hadi bas. Bas. Söyle bakayım. Teyzeler. Düğmeye bastı kapattı. Ondan sonra bir gülüyor. Anne diyor kapattım ben. Anne kapattım. Ne yaptın sen? Kapattın. Ama teyzeler çok üzülmüş sen öyle yapmışsın. Onlar da diyor ki ben Yaren'i, biz Yaren'i özlüyoruz diyor. Ya. Kalk bakayım. Teyzoşlar seni bekliyor ama çok ayıp. Çi. Çi. <laughs> Gel bakayım. Gel buraya. Bak ne getiriyor sana Altun hala. Süt. Süt. Anne aradı dedi ki süt getir benim kızıma.
Ya süt getiriyor değil mi anneciğim? Ne olmuş şurama? Hı? Dede senin saçını keserken ağladın mı sen? Ağladın mı? Anneyi öp bakayım. Öp anneyi. Öp anneyi. Öp anneyi. Anneyi öpsene. Uf, yerim ben seni. <laughs> Sen beni seviyor musun? Sen kimin kızısın? Benim kızım kim? Benim kızım kim? Yaren benim kızım. Teyzeledi. Benim kızım Yaren. Elif benim kızım değil. Samir de benim oğlum değil. Değil mi? Samir Emir'e gidelim mi? Gitmeyelim. Zaten yok ki anneciğim burada. Zaten gitti bebeler. Hı? Allah'ım. Saçına bak. Nerede dedeler? Şey bebeler. Banyoyu kim toplayacak?
No.
Git topla o zaman. Ben. Git topla. Neyse. Altun gelsin sonra görüşürüz.
Bakayım.
Ne oldu?
Altında mısın?
Ne? Gelmesin Altun. E sana kim süt getirecek? Altun gelmesin diyor ki. Sütü getirsin, bıraksın geri gitsin, olur mu? Cadı cadı.
Bir, iki, üç. Çok güzel. Oley.
İyi.
Yerde bayağı bir oturduk. Güneş battı ve dışarı çıktık. Biraz yürüyüş yapalım dedik. Ve şöyle sizleri huzura getirdim. Ağaçta buldum. Şimdi geldik, şurası o kadar insanı rahatlatıyor ki böyle ses. Çok güzel sesler inşallah size de geliyordur, duyuyorsunuzdur. Akşam oldu, bugünü de bitirdik. Şimdi buradan direkt eve gideceğim. Ve bu videoyu artık editlerim. Yaren'in de zaten uyku saati geliyor. Zaten dışarı çıkma sebebim de o. Uyumasın diye dokuza kadar dedim dışarıda tutayım. Çünkü öğlenleri yatırmıyorum akşam yatsın diye. Öyle. Şuradaki şunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bakın. Burası çok güzel. Zaten şu arka tarafta biraz ileride zaten Aslı oturuyor. Ve geldik işte, Aslı zaten çalışıyor artık. Bizimle değil. Keşke o da olsaydı ama maalesef hayat şartları çalışıyor. Şimdi bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giderek izlersiniz. Beğendiğiniz bir video olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.